Oğlum biz şeffaf bir kulübüz. Ne sorarsanız açıklarız yani.
Abi zaten bu saklanacak bir şey değil ki.
Bu adamlar
Netleşmedi.
Abi bizi oraya alıyorlar galiba.
Üçüncü maç netleşmedi diye üçünü birlikte açıklayalım dedik yani.
Barış abi geliyor, bizi oraya alıyorlar galiba.
Şimdi iki tanesi açıkladık. Üçüncü hadi bir de bak bu da üçüncü diye yapmayalım dedik.
Hoca bir işaret etti ama.
Antrenmanda eksik yedik var mı? Antrenmanda eksik yedik var mı? Koli galiba şey, gribal enfeksiyonu var.
Yok yok abi. Sınırsız aldırdın mı?
Aynısından gene mi sınırsız aldın?
İki sınırsız, bir de seninki var.
Yarısı devam etmesi döneminde takımdan ayrılacağını bulunacağına dair bilgiler
Eyvallah abim, ellerinize sağlık.
Şenol Güneş
Teşekkür ediyor muyuz abi?
Evet, son 2 dakika.
alakalı şu an için takımda olduğu dair bir bilgiydi ama açıkçası bu konuyla alakalı elimizde de bilgiler var. Bunları sizlere şimdi paylaşacağım. Antrenmanda da bir olsa İstanbul'a oluyorsa hemen bilgileri de paylaşalım. Takımdaki son durumu ondan Bahsedelim sizlere.
Hocamızdan genel bir değerlendirme rica edeceğiz. Sonrasında soru cevap kısmına geçebiliriz. Hocam buyurun.
Çok çok üzgünüz çünkü hakikaten bizim için sürpriz ve mucize bir sonuç oldu. Rakipler için de öyle. Tam tersini düşünmüştük. Burada oynayacağımız oyun ve alacağımız sonuçta hem gruptaki avantajımızı çoğaltmak istiyorduk. Oyunda düşündüğümüz gibi gidiyordu. Kırmızı kart sonrası da biraz direnmeye çalıştık. Savunmada kaldık o bölümde ama çıkamadık. O bölümden 80'den sonra da goller gelmeye başlayınca iyice direncimiz kayboldu. Daha sonra içgüdüsel hareketlerimiz zaten oyunu çevirmeye yetmedi. Yani sözün bittiği bir yerdeyiz. Çünkü hakikaten bugün bizim beklemediğimiz bir sonuç çıktı burada. Kendi sahamızda, seyircimiz önünde. Onlara hep olumlu şeyler söyledik. Gücümüzü, umudumuzu anlatmaya çalıştık. Ama bugün bu maç sonrası deplasmanda da savunmada kaldığımız zaman ne eksiklerimiz olduğunu düşünüyorduk. Ama bugün iki yönlü oyunu iyi taşıdığımızı düşünüyorum. Ama kırmızı kart sonrası biraz yorgunluk da oldu. Bir de hele gol geldikten sonra iyice direncimiz kırıldı. Moral değerleri sıfırlayan oyuncular da oyunda elinden geleni yapmaya çalışsa bile yeterli olmadı. Ama onlara da söyleyecek bir şey yok çünkü görevi ben verdim. Dolayısıyla bir eksiklik varsa o benim eksikliğim. Yönetim için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Çünkü bugünkü oyunumuz bu maçı kazanmaya bu oyuncularla yeterliydi. Sadece çok üzgün olduğumu söyleyebilirim yani. Çünkü bir de özür diliyorum çünkü taraftarlardan hakikaten bugünkü bu sahamızda bu şekilde bu duruma düşmek söylenecek bir söz bulunamaz. Çünkü taraftar her zaman destek oldu, yanımızda oldu. Takıma, bize, yönetime bazen olumsuz tezahüratlar oldu. Zaten o klişeleşmiş durumu biz şu anda gündeme getirmeye doğru bulmuyorum. Ama bizim şartlar ne olursa olsun bugün kazanmamız gereken bir maçta maalesef kaybettik. Daha doğrusu öyle bir şey yani bana yansıyan öyle olumsuz bir şey yok. Oyun olarak işte 80 dakika direnip 2-0 öndeyken 2-2, 3-2 olduğu zaman bunu aramam yani. Evet, eksiklerimiz var, tercihlerimiz var. Buna bağlı sıkıntılarımız olabilir. Sezon başında hazırlık dönemi geçiren oyuncularımız var. Daha sonradan gelen oyuncuların fiziksel dalgalanmaları var. Yetenekleri var ama henüz daha mesela bugün Raşit Ghezzal o konuda çok iyiydi ama 10 kişi kalınca dışarı çıkarmak zorunda kaldık. Çünkü öndeki oyuncular Raşit de Abubakar da çok koştular. Olumlu da iş yaptılar. 10 kişi kalınca değişiklik yapmak zorunda kaldık. Çünkü rakip devamlı geliyordu. Bunu bir sorunla veya diğerleri için söyleyeyim, eşleştirmeyi doğru bulmuyorum. Şeye katılıyorum yani geçen sene daha dinamiktik. Bu sene özellikle son bölümlerde kaybettiğimiz maçların sonrasında bir travma yaşadığımızı söylüyoruz. Bunun da çıkışı oynayacağımız iyi oyunu ve alacağımız sonuçlardan geçeceğini düşünüyordum. Ama orada Oyuncular da kendini zaman zaman yalnız hissediyor olabilirler. İşte zaten onun için toparlamak için her türlü desteği vermek lazım. Taraftar da verecek, yönetim de, hoca da verecek tabii. Yapacak başka bir şey yok.
Emre Bey.
Taraftarın tepkisi normal. Beklediği olmayınca hem oyun olarak hem sonuç olarak eleştiri yapması normal. Yönetimle ilgili yönetimi savunmak değil, Beşiktaş'ı savunmak ve Beşiktaş'ın ne yapması gerektiğini söylemeye çalıştım. Yani olumsuz sonuçların ne taraftar, ne başkan, ne yönetim, ne biz istiyoruz. Oyuncular da görev adamı, transferler olmuş bitmiştir. Transfer ayındaki yapılan oyuncular şartları ne olursa olsun, demin Kartal'ın sorduğu soru gibi bu oyuncularla da iyi bir sonuç alacağımızı düşünüyordum. Olmadı yani. O yüzden maç 2-0, 3-0 bitse de bu tabii eleştiriler geliyor. Oyun yukarı çıkmadığı zaman da gelecek. Bana da eleştiri gelecek. Çünkü zaten dediğim gibi bana o sorun, benim sorumluluğum. Tabii bunu yönetimle ve camiayla da değerlendirecektir. O yüzden eleştiri işte sahada herhangi bir şey söylemek veya saha dışında eleştirmek, bunlar işin doğasında var ama tekrar söylüyorum, bunların hiçbiri sahada oynayan oyuncuların dinamizmine olumsuz etki yapmasın diye isterim. O yüzden bunun etkisi olduğunu düşünüyorum ama tabii bundan dolayı tek sebep aramak doğru değil.
Belki burada almasınlar seni. Biraz oyala.
2.40. Bana 2.40 ama şu anda bu açıdan yayın yapamayacağımız bir açıdayız.
Burada almasın. Arkadaşlar. Bir anda kaldır.
Daha doğrusu takım bizim bağlantı yapamayacağımız bir açıda.
Yok, görmedim. Evet.
Var.
Burası güzel.
Var mı bağlantı?
İçerisinde de artık Masuaku var, Entibo'nun yetkilisi Masuaku var.
Hocam önüme geçiyorsun ama.
Son haftalarda oynanan oyun, alınan galibiyetler.
Az kola kaybı.
Beşiktaş Trabzon deplasmanında da galibiyet serisine devam etme amacı içerisinde. Eksik oyunculardan bahsettik.
Hocam içinde not bırakır mısınız? Buradayız biz yine. Görüşürüz hocam.
Sait.